Deve. <laughs> Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Mehmet yandın geç. <laughs> Cüce. Deve. Deve. Melisa. <laughs>
Yandı.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce.
Ben de mi gel?
Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. <laughs> Cüce. Melisa yine yandın sen. <laughs>
Ama Melisa nerede çıkmıştı ki onda?
Evet, yeniden dahil oldu. Cüce.
Herkes geriden geliyor.
Deve.
Ama herkes ölsün, kim kazanacak? Kazanan oraya geçecek.
Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve.
Mehmet yandı.
Fatma abla!
Cüce.
Öldüren Yiğit'e baktı.
Deve.
Bak böyle yaptı. Gözünü kapatarak böyle baktı, geri çevirdi gözünü.
Ben göremedim.
Ben gördüm.
Deve. Cüce. Deve.
Bak Melisa'ya ayakları falan.
Cüce. Yiğit yandın. <laughs> Kalkamadın sen.
Kazanan ortaya ama Melisa son yanmıştı.
Yaklaş, yaklaş. Miraç yaklaşır mısın arkadaşlarına?
Evet, Melisa son yanan kişiler geri görünmüyor. Evet.
Gelin.
Ecrinler ikiniz kaldınız hadi.
Oyunun bitmesi gerek.
Ama oynamayacağım ya.
Oyunun bitirmesi gerek.
Ecrinler ikiniz kaldınız. Ecrin ikiniz kaldınız.
Otur. Kazanan ortaya gitsin.
Tamam. Deve.
Arkadaşlar.
Cüce. Deve.
Ben de böyle.
Cüce. Cüce.
Dur.
<laughs> Deve.
Ben çok terledim.
Cüce.
Hayır.
Deve.
Ben terledim.
Hayır Yiğit, dur bir dakika.
Cüce.
Fatma Yiğit sen oynuyorsun daha kim kazanacak belli değil.
Cüce. Deve.
Ben terledim.
Cüce. Çıkartma. Deve.
Tamam.
Cüce.
Geri gelince.
Deve. Cüce.
Evet.
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Ne?
Deve. Cüce.
Arkadaşlar.
Deve. Cüce. <laughs> Ya yanlı yanlı siz. Hadi ikiniz bir kazandınız, tamam mı?
İki ama nasıl?
Tamam, ikiniz bir kazandınız.
Ben ortaya geçmek istiyorum.
İyi yaptım.